Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle damar tıkanıklığını önlemek ve damar sağlığınızı korumak için doğal yöntemlerden bahsedeceğiz. Damar tıkanıklığı zamanla kötü beslenme, hareketsiz yaşam ve stres gibi etkenlerle ortaya çıkabilir. Ancak doğru beslenme ve bazı doğal yöntemlerle damar sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Beslenme önerileri, öncelikle antioksidan ve sağlıklı yağlar açısından zengin gıdalar tüketmek damar sağlığınızı destekler. Zeytinyağı, ceviz, badem gibi sağlıklı yağlar içeren besinler damarları temizlemeye yardımcı olabilir. Sarımsak ve zencefil ise kan dolaşımını artırarak damar tıkanıklığını önlemeye katkıda bulunur. Bol su tüketin, günlük yeterli miktarda su içmek, kan dolaşımını düzenler ve damarların elastikiyetini korumasına yardımcı olur. Hareketi artırın, hareketsiz bir yaşam tarzı damar tıkanıklığını hızlandırabilir. Düzenli yürüyüş yapmak, egzersiz yapmak ve gün içinde aktif olmak kan dolaşımını destekler. Şeker ve işlenmiş gıdalardan kaçının, aşırı şeker ve işlenmiş gıdalar damar sertliğine yol açabilir. Bunun yerine sebze, meyve, tam tahıllar ve sağlıklı protein kaynaklarını tercih edebilirsiniz. Bitkisel çaylar tüketin, yeşil çay, adaçayı ve zencefil çayı gibi bitki çayları damarları destekleyici etkiler gösterebilir. Unutmayın, damar sağlığınızı korumak için beslenme ve yaşam tarzınıza dikkat etmelisiniz. Sağlıklı bir yaşam için bilinçli tercihler yapmak çok önemli. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.